Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle sofralarınızın baş tacı olabilecek bir yemek tarifi vereceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle patlıcan sarmalı şiş kebap yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler dört yüz gram dana kıyma, bir adet rendelediğim kuru soğan, bir adet yumurta, üç diş sarımsak, baharatlardan biraz kimyon, karabiber, pul biber, toz biber varsa onu da kullanabilirsiniz. Bir miktar tuz, bir, bir çay bardağı galeta unu, kıymanın içerisine ekstradan bir adet kırmızı biber ve bir adet de çarliston biber kullanacağım. İlk etapta kırmızı biberlerimizi e, isterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Eğer elinizle doğrayacaksanız e, çok küçük, minik bir şekilde doğramaya özen gösterin. Galeta unumu ekliyorum bir çay bardağı. Yarım yemek kaşığı kadar da yağ ekledim. Patlıcanlarımı alacalı olacak şekilde soyuyorum.
Arkadaşlar çok fazla kızartmayacağım. Kızarttığımız patlıcanları şöyle doluyoruz. Boş bir kaseye biraz kaynamış su ekledim. Bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Biraz da karabiber ekliyorum sosuna. Sosuna ekstradan biraz tuz ve karabiber ekledim. Arkadaşlar önceden ısıttığım fırına yemeğimi gönderiyorum. Ortalama bir otuz kırk dakika kalması yeterli olacak. Yemeğimizi fırından çıkardım. Şimdi birazdan servis yapacağım. Muhteşem bir yemek. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.